Merhaba arkadaş. Ee, arkadaşlar biz seninle oynuyoruz.
Merhaba çocuklar. Bakar mısınız arkadaşlar, Hamza Alp ne yaptı Lego'dan?
Babamla.
Babasıyla yaptı, ev yaptı böyle. Burada da asker varmış. Burada
Hadi çekil çekil sen. Şuraya çek.
çekileyim aşkım. Tamam.
Şimdi ben oynayacağım. Bu top nereden geldi?
Ne oluyor bakın. Top nereden geldi?
Kusura bakmayın, ben futbol oynuyordum ya.
Kusura bak.
Aa, zombi!
Zombi mi geliyor? Zombi geliyormuş. Ay zombi asker çabuk ateş. Ateş. Ne oluyor orada? Ateş etti. Ne oldu anneciğim? Aa bu zombi mi olmuş? Kertenkele çocuk. Gene geldi. Ay! Kaleyi dağıtıyordu az daha.
Hadi.
Kaleyi dağıttı.
Ben öldürecektim dostum bana. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tamam. Topumu kimse çalmamış. Şunu saklayacağım.
Topunu kim çalmış?
Kimse çalmamış topumu.
Kimse çalmamış mı topunu?
Ay sığmıyor içine. Hadi ben de buraya yaptım.
İçine sığmıyor. Ne yapıyorsun orada? Göremiyoruz seni. Dön bu tarafta oyna. Ne yapıyorsun orada? Aa silah.
Ha.
Kim atacak onu?
Ben zombi. Zombi gelsin.
Zombiye mi ateş edecek? Zombi gelirse ateş edecekmiş çocuklar. Bakın şimdi silahıyla zombiye.
Anne bu bunları öldürme bu. Bu işte e, Hasanlar'da.
O mu? Evet tamam. Tamam, oyunun adını Hamza Alp Hasan koymuş. <laughs> Onda bundan var bir tane. Domuzu Hamza diyor değil mi anneciğim?
Evet. Oyunla.
<laughs> Tamam koy onu ateş etsin hadi.
Oyunum var benim.
Koy onu ateş etsin Hamza Alp.
Hadi sen getir.
Tamam ben mi getireyim, tamam.
Hadi.
Geliyorum.
Kim?
Aa, ateş etti. Tekrar ateş et. Ayağa kalksın şimdi bu. Dur. Dur ayağa kalksın. Wow! Bir daha, bir daha.
Hadi bir. Hadi. Hadi ayak.
Ayağa kalksın. Ay köpek geldi. Kaç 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 kaç. Ay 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 ay. Tamam tamam tamam.
Hayır ölecek. Öldü.
Aa gitti. Ne yaptın şimdi ona sen? Ne yaptın ona sen?
Şimdi bu geliyor.
Şimdi o mu geliyor? Sıra onda mı? Oraya çöp kovası gibi aynı.
Hem.
Zombi mi olsun o da?
Hem.
O da zombi mi olsun Hamza?
Hem.
Ateş edecek şimdi.
Yiyeceğim şuraya.
Ateş. Ateş. Top. Ama vurduğunu görmüyoruz ki. Aa!
Aa, ağzıma bir şey yaptım.
Aa! Kapağı kapanıyor mu top içindeyken?
Zehirleniyorum, zehirleniyorum.
Nasıl zehirleniyor?
Yeşil ol, yeşil yemekleri yemesi gerekiyor.
Aa, öyle mi olması gerekiyormuş?
Aha, mandalina attı o ona.
Tamam, mandalina, portakal.
Yedi.
Turuncu olduğu için mandalina mı şimdi? Nereden nereye geçtik ben anlamadım. Ne oldu?
Şimdi zombiler inşallah zombiler kalmadı. Bir tane zombi kaldı. Onu da öldürmeyin sakın.
Sakın öldürmeyin onu da, bir tane zombi kalmış.
Dans eden zombi orada.
Bakalım ne geldi? Mario dede. Mario dede ne haber? Sen de mi zombi oldun yoksa? Seni de mi ısırdılar?
E, e. Evet.
Nasıl ısırdılar seni de ya Mario dede?
Ben insan sevgisi.
Allah Allah. İnsan mı?
Dans ediyorum size.
Ne yapıyor? Dans ediyor. Dans etsin. Güzel dans et Mario dede. Ne yapıyorsun ya? Bakayım. Oo, bak bak şekillere bak. Çocuklar bakar mısınız? Mario dede nasıl dans ediyor? Bu Mario dede dansçıymış. Hop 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 hop. Huu, dönüyor dönüyor dönüyor. Elinle dönüyor. Mario dede asker sana ateş edecek. Diş, dikkat et. Yabancı gördü.
Ben onu şaklat atarım yanağından.
Aa. <laughs> Ne yaparsın?
Şaklat atarım.
Şak Osmanlı tokatı.
Sen bana bir bir şaplat atarım sana.
Şaklat atarmış, şaklat.
Bir.
Şaklat.
Ay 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 dede. Baba be.
Mario dede. Oley.
Aa, gömüşüm patlayacak. Ah, Düşeceğim.
Aa.
Ah, gömüşüm patlamadı. Ben gidiyorum, bay bay.
Güle güle, bay bay.
Ben zombi değilim.
Değil misin?
Hayır.
Tamam, Mario dedeydin zaten sen. Kim geliyor şimdi? Sıra kimde acaba? Acaba kim geliyor? Bakalım. Aa, ay kız geldi. Ay kız.
Ben şimdi çok kötü biriyim.
Çok kötü biri misin ay kız? Kalk.
Ya, gördüm seni ay kız. Ha, al bakayım.
Kedi çocuk. Ay neydi o?
Kedi çocuk değil.
Pardon.
Kertenkele.
Kertenkele çocuk. Kedi çocuk nerede orada? Aa! Ay kızı devirdiler. Aa, ay kız nereye gitti? Niye attın onu o kadar uzağa ay kızı? Ay kız hadi gel. Nasıl gelsin ay kız ya? Ay kızı bayılttı bunlar ya. Hadi koş al, koş al ay kızı. Koş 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 al. Getiriyor çocuklar, ay kız nereye gitmiş bakalım. Bulabilecek mi? Buldu galiba. Oo, uçarak geliyor ay kız. Hoş geldin ay kız. Evet, ay kızı da bayılttık. Şimdi sıra kimde acaba? Sıra kimde şimdi? O da ne? Matkapla. <laughs> Ay çok canisin. Çok öyle şeyler olmaz. Şakacıktan.
Gözünü çıkar.
Ya. Şakacıktan. Evet tamam. Hadi hoşça kal yapalım arkadaşlara.
Ha.
Hadi bay bay.
Bye bye. Yoksa kızarım size.
<laughs> Bay bay. Öpücük at arkadaşlarına.